Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün, yani daha doğrusu bu hafta sürekli artık böceklerle falan uğraşmamız gerekiyor. Böcek sorunumuz var. Başlıca Akdeniz sineği, ondan sonra da eşek arısı gibi sorunlarımız var. O yüzden şimdi e, motora şöyle bir alet koydum. Yani şu kasaya kurdum, bağladım buraya. Burada şöyle beşlik şişelerimiz var. Beşlik pet şişelerimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle yarım santim kadar bir çapı olan delikler açtık buna. Şöyle. Normalde bunun farklı sistemleri de var. Burada da e, bir tane böcek ilacımız var. E, böcek cezbedici olarak geçiyor. Ondan var. Onu şimdi yukarı çıkacağım. Geçen gün bir üç tane falan ben astım. Babam da astı. E, içlerinde bayağı fazla var böcek. Normalde o şişeler yerine şöyle göstereyim. Şöyle sistemler var. Ama bunlar hani aynı etkiyi görüyor zaten. O yüzden bunları şey yaptık. Ee, hani bunlar yerine bir de bunları kullandık mı bir daha kullanamıyoruz. Bunlar çatlıyor. Sert plastik olduğu için. Pet şeyi de her zaman bulabildiğimizden çok sorun olmuyor. Şöyle göstereyim. İki delikte ee, bu küçük sinekler falan. Şuralardan falan şunu kırıyoruz normalde. Şu olmuyor. Şuradaki parça. Bu parça olmadığından buradan giriyorlar ama buradan tekrardan çıkıp da buradan yukarı çıkamıyorlar. Biz onun yerine şöyle göstereyim. Delikler açıyoruz işte. Bu deliklerle giriyorlar. Yani yine aynı şekilde çıkamıyorlar. Çıkım oranı da çok az oluyor yani. O yüzden fazla şey yapmıyoruz. Şimdi motorla ben yukarı çıkacağım. Yukarıda da sistemini göstereceğim. Ee, geçen gün atmıştım. İçindeki böcek oranını falan da gösteririm. Ama işin kötü tarafı karıncalar falan da giriyor işte. Hani o kötü oluyor. Büyük karıncalar falan var. Onların girmesi maalesef kötü oluyor. Şimdi bir tur onları gezmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şöyle göstereyim. Şu an buradayız. Ee, burası bahçenin en üst parça. Yeni yapılan yerin bir alt kısmı. Ee, şimdi buraya bir tanesini ayarlayacağız. Şunu alalım. Şöyle göstereyim. Bunu hemen içine birazcık ilaçtan koyayım. Bu cezbediciden koyayım. Ondan sonrasında hemen asacağız. Bu arada geçen sefer koyduklarım var. Onlara da ekleme yapacağım. Çünkü ben geçen sefer hata yaptım. Böyle kapalı şişeyle <laughs> gelmedim. Pantolonla şey nasıl diyeyim, motorla çıkınca pantolonun her yeri şey oldu. Böcek ilacı oldu. Üstüm başım mahvoldu. Bir de biraz rahatsız edici bir ilaç. Her yerim mahvoldu o konudan dolayı. O yüzden bu sefer birazcık daha akıllı davrandım. Bir tane kapalı şişenin içine koydum. Bir de böyle delikli ayrı ayrı şişeler yaptım. O şekilde geldim. Şöyle ortalama yeterli oluyor. Yani şu kadar bir şey. Yarım litre bile yoktur belki. Bunu koyacağız. Sonrasında ekleme yaparsak ekleme yapılacak. Şimdi mesela bunu bu ağaca bağlayacağım. Ya da şu yukarı bağlarım artık. Duruma göre. Ama burası daha iyi olacak gibi duruyor.
Hemen bu ağaca bağlayayım ben. Bunun güneş görmemesi lazımmış. O yüzden güneş görmesine engel olacak şekilde asmaya çalışıyoruz. Evet, şu an bir tanesi bu şekilde bağlanmış oldu. İnşallah e, bir sorun çıkmadan o böceklerden kurtulmuş oluruz. Çünkü o böcekler, yani Akdeniz sineği dediğimiz böcekler incire şu an çok zarar veriyor. Hani azılı düşmanları gibi bir şey şu an yani incirin. İncire giriyorlar, geliyorlar mesela ona göre yapışıyorlar falan, şey yapıyorlar. Nasıl diyeyim, sinek gibi işte şuralarından falan giriyorlar. Ee, sonrasında şuradan şu sapına kadar olgunlaşmadan şurasını şöyle eritiyor. Burası ayrı bir şekilde kopuyor. Böyle olunca bu inciri hiçbir şey yapamıyoruz neredeyse. Hani normalde hurdaya falan kullanırız ama hurdada bile iş yapmıyor. Hayvanın yiyeceği bile bir şey olmuyor tam olarak. Çoğunlukla böyle incirler hurdaya gider ama hurda dediğimiz yani çıkıntı incire gider. Ama onda bile iş yapmıyor yani neredeyse. Ve hani cidden kötü oluyor. Kalitesini falan aşırı derece düşürüyor incirin. O yüzden bununla mücadele etmemiz lazım. Bunun normalde kendi mücadele yöntemleri bu şekilde ama normalde diğer ortamlarda hangi hayvanlar bunları yiyor, hangi hayvanlar yemiyor onu bilmiyorum. Yüksek ihtimal bu kalemun tarzı hayvanlar yiyor ama buralarda da tek tük bu kalemun tarzı hayvanlar var. Hani o kadar yok. Sineğe de engel olamıyoruz yani. O yüzden mecburi kendi zirai yöntemlerle hareket etmemiz gerekiyor. Uzun zamandır e, şey kullanmıyordum, böyle motor falan kullanmıyordum. Bahçenin içinde kullanmaya başlayınca çok alıştım. Çok rahat geliyor şu an. Hani sabah mesela biz burada suyu ortak kullanıyoruz mesela iki üç yerle. Ee, çıkıyorum bir yere böyle hemen suyu keseceğim yere çıkıyorum hemen iki dakikam almıyor, hemen iniveriyorum. Ne bacak ağrısı oluyor ne başka bir şey oluyor. Hani cidden aşırı derecede rahat oluyor. Bir şey olunca da işte şöyle eşyalar olduğunda da kasa bağladım. Kasayla filan e, idare ediyoruz. Böyle köye git gel durumlarında da yüksek ihtimal bir tane heybe alacağım. Böyle arkada kasa çünkü yasak. E, şey olarak görünmesi lazım ruhsatta. O yüzden e, şey yapacağım. Arkaya yani bacaklarımın altına koyabileceğim bir tane heybe alacağım. Heybeye böyle küçük küçük eşyaları falan koyarım. Hani küçük gidiş gelişlerde. En azından işimi görür. Şimdi buraya iki gün önce açtığım bir tane tuzağımız var. Şimdi tuzağı açayım hemen de. İçindeki şeyi göstereceğim. Bir de üstüme döküldü dediğim bütün şey bu. Hepsi üstüme döküldü. O yüzden az var üstünde. Ya bunun en büyük sıkıntı işte benim çok rahatsız eden şey karıncaların bunun içine giriyor olması. Ee, normalde mesela bunu maya gibi şeylerle de yapıyorlar ama nasıl diyeyim? Maya kullanımı böcek türevlerinin hepsini çekiyor. Bu da her canlı bizim için zararlı bir canlı değil. Hani her canlının hayatı şey olmasına gerek yok. Gitmesine gerek yok. Bizim için sadece şu Akdeniz sinekleri lazım. Onları çekse bizim için yeterli olacak. O yüzden bunları ayarlıyoruz. Yani o yüzden bu ilaca dikkat ediyoruz. Bakın Akdeniz sineği dediğimiz ilaç, sinek de bu. Şöyle. Ama incire çok zarar veriyor dediğim gibi. Tam olarak odaklayamıyor sanırım şu an ama ortalama bu şekilde bir sinek.
Yani açalım. Şu şekilde. Şöyle içinde de sinekler görünüyor zaten. Bunların bir kısmında karınca var mı? Sanırım üç, beş, altı tane falan karınca girmiş bunun içine. Diğer türlü hepsi bu sineklerden. Bayağı da tutmuş yani. Çünkü bunlar bir iki hafta önce baktığımızda tek tük görüyorduk. Bir iki tane görüyorduk. Babam birkaç tane bu şekilde tuzak asmasına rağmen yine de artmışlar. O yüzden şu an tuzakları arttırıyoruz. Sonradan gidip de bizi zorluk çıkartmasın diye şu an arttırıyoruz. Bunu yapacak bir şey yok. Ona göre ayarlayacağız. Ee, ona göre şimdi bunu tamamlayacağız. Bunun suyunu, ilacını tamamlayacağız. Evet. Yine bu şekilde, aynı şekilde. Bunu yukarı aynı sistem bağlayacağım. Bunun gibi üç dört tane daha yaptım mı şu an için yeterli olacak. Eğer daha fazla olduğunu görürsek daha fazla asacağız. Bunların hepsini sürekli yenileyeceğiz böyle hani şeylerini, içindeki ilaçları. Çünkü güneş gördükçe işte eskiyor ve hani artık iş görmez hale geliyor içindeki ilaç. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Bütün ilaçları attık, cezbedicileri falan attık. Tek derdimiz Akdeniz sineğiyle değil. Bunu bitirdik geldik ama. Şimdi şöyle göstereyim. Şurada mesela et var. Ee, tavuk göğsünün parçası var mesela. Kemik olan kısmı. Bunun üstüne yapışkan sürdük. Ee, fare yapışkanlarından. Bu da eşek arıları için. Çünkü bizim buralarda yangın olduğunda porsuklar falan öldü. Eşek arılarının e, çoğalımını azaltan hayvanlar öldü. Yuvalarını falan dağıtan hayvanlar öldü. O yüzden e, nasıl diyeyim? Burada hani bunların herhangi bir popülasyonu sürekli artıyor. Yani bunu tehdit edecek herhangi bir unsur yok. O yüzden sürekli artıyor. Ee, ve bu da incirlerin ve bizim hani bizi sokmalarına ve e, incirlerin de nasıl diyeyim saplarının etrafına kemirip de incirin düşmesine, incirin içini tamamen boşaltmasına sebep oluyor. Hani bir iki tane olunca hani umursamıyoruz ama böyle nasıl diyeyim, bir bakıyorsun mesela evin etrafında bir geziniyorsun, yirmi otuz taneden fazla eşek arısı var. Bu da zaten her biri, şöyle söyleyeyim, günde ortalama iki tane yiyor. iki üç tane mesela yiyor ve hani korkup kaçarsa bir tanesiyle bırakmıyor, diğer incirlere de geçiyor. Yani bir tanesini full bitirmiyor. Yiyor, bütün kaliteyi bozuyor incirin. Ondan sonra kalan nasıl diyeyim başka bir incire geçiyor, onun da kalitesini bozuyor. Yani bir günde ortalama üç tane falan yiyor olabilir mesela, yarısını falan yiyor olabilir ama üç tanenin. Bu üç tane yarısını yemek demek bunun yani dop dolu inciri dolaşıp da o şekilde yemesi bir tanesinin ortalama hani bayağı fazla alıp götürüyor. O da bizim için çok sıkıntılı oluyor. O yüzden şöyle tuzaklarımız var. Şurada, şurada. Bunun dışında hani birkaç tane daha kurduk. Ee, şimdi bakalım onlar falan tutarsa inşallah onlar tutacak. Bu şekilde azaltacağız.
Yani başka şansımız yok maalesef. Evet arkadaşlar, şimdi Aleyna işini bitirmiş.
Ne?
Yerleri süpürüyor.
Ha, ne diyorum ben de ya.
<laughs> Şimdi yerleri süpürsün.
Aha.
Ondan sonra şeye gideceğiz. Yukarıya bir tane bahçe şey var.
Küner ağacı.
Küner ağacımız var. Bu çam fıstığı ağaçlarından var. Bir ya da iki taneydi yanlış bilmiyorsam o da. Bir tanesinden olmuş. Onları falan toplayacağız yerde varsa. Onları toplamaya gideceğiz şimdi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Dükkanı kapattık. İnşallah yarına.
İnşallah. Daha şurada altı kasa in, incir var zaten. Seçil, işte onlar ilk başta elekten elenecek.
Onları eğleneceğiz.
Sonra bir daha parça parça ayrılacak.
Olmazsa bugün birle, e, toplayacağımız onları birleştirelim, bir eleyelim. Aynı şey zaten.
Olur olur işte hepsini akşamüstü. Annemler geldikten sonra yaparız.
Bugün de altı kasa falan çıksa
Annemler geldikten sonra yapacağız işte. Üçten sonra gelecekler. Hep beraber yapacağız. Yoksa daha zor oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı geldik. Şuraya göstereyim. Şöyle şurada bir tane ağacımız var. Bir tane de şurada var ama onda fazla yok. Şurada arada bir yerde kalıyor tepede. İki tane ağacımız var. Birisinde var bayağı. En son geldiğimizde topladık birazcık, yedik burada kendimiz. Ama bayağı güzel var.
çok lezzetliydi.
<laughs> Bence de çok lezzetliydi. Bir de uzun zamandır yemedik ya, öyle bir tat da beklemiyorduk, ne yalan söyleyeyim.
Özlemişiz bir de ya. İnsan küner yemeği nasıl özlüyordu?
<laughs>
Şey geldi ya aklıma.
Ne?
Şu dağıtılıyor ya düğünler sonunda, mevlüt sonunda.
Hı hı. Helva.
Onlar geldi aklıma.
<laughs> Yok bir tane çok canı çekmesin şimdi helva şeyi filan da.
Gerçekten. Düğünlerde dedim Aliman, ölünün arkasına.
Hayır hayır. Helva oluyor ya işte, o yüzden diyorum. Hani çok helva çekmesin yani. <laughs> Çok istiyorsan ben yine yaparım sana da.
Açmış zaten, dökmüş hepsini.
Aynen.
Onun altındadır.
Şöyle üstlerinde var zaten. Bazılarında. Bunu niye attın?
Yoksa
İçinde üç dört taneden fazla var. Onları eve gidip vurduracağız.
bunları alalım o zaman kozalakları komple.
Toplamak istiyorsan topla komple.
Hem ateş yakmada yardımcı olur.
Hı hı. Ateş yakarken çok büyük rahatlık oluyor.
Biz de şöyle kozalak yapacağız diye şey yaptım.
Bazıları açılmış dökmüş ama bayağı. Geç kalmışız toplamaya biraz.
Bazı
Baksana. Buram buram açılmış. Ha, açıldım diyor yani, öyle söyleyeyim sana.
bir açıldı, bir kapandı. Bak şurada yerde varlar.
Evet. İşte düşenler dökmüş.
Bunları tane tane toplayacağız işte.
Yani.
Düşenleri bırak, normalde de döküyor zaten.
Tamam işte hani üstünden düştükçe dağılıyor ya vuranlar. Ondan dedim. Sabahtır motorun üstünde. Bir yukarı çıkıyorum bir aşağı iniyorum.
Benimki bugün gitmiş.
Bir yukarı çıkıyorum bir aşağı iniyorum.
İyi ki motoru buraya getirmişiz.
Aynen. Satacaktık ya, iyi ki vazgeçtik satmaktan.
Yoksa çıkmak istemezsin ki.
Aynen.
Sıcakta. Çıksan inmesi dert, insan çıkması dert.
En nefret ettiğim şeydi birisinin benden buralardan hani buraya geliyorduk. Benden su istiyorlardı. Ben yukarı çıkmadan önce söylemiyorlar.
O çok sıkıntılı ya.
Yukarı geliyorum, <laughs> yorulmuşum zaten. Çocuğum bir de zaten. Hani çok sinir bozuyordu o zamanlarda.
Şimdi olsa şimdi olsa herhangi bir çocuktan.
Hayır bir de işin kötü tarafı bazen şey oluyordu. Bardaklar falan unutuluyordu şeyde.
Burada.
Ee, buralarda unutuluyordu. Bir de ben bardak aramaya çıkıyordum buralara. En son gittim, dayımlar falan vardı o zaman. Gittim hortum falan, hortum vardı evde. Hortumdan bir parça kestim. Dedim bununla iş.
Çok mantıklı düşünmüşsün aşkım.
Sonra laf ettiler. Ben de gittim bir daha bardak getirdim de bardağı yine unutmuşlar. <laughs> Çok sinirim bozulmuştu.
Niye pipet gibi içecekler işte.
He.
Gayet düşünceli bir davranış.
Oraya vurma bari. İçine at, eve gidince vuralım ya. <laughs> Manyak.
Bir de yerden toplama. Biz çocukken Atatürk Parkı var ya.
Aha.
Burada böyle çam ağaçları var. Böyle siyah siyah bulduk birkaç tane yerden. Ne yapacağız ne yapacağız? Bir şey pet şişenin içine doldurduk. O zaman sudan mudan yukarı çıkacağını bilmiyorum tabii ki.
Nereden bileceğim?
Niyeyse yani nereden bileceksin öyle suda yukarı çıkacağını.
İnsanın aklına gelmiyor ki öyle şeyler.
Neyse topladık biz. Yıkayalım diye pet şişenin içine su koyduk. Ondan sonra bazı günlerde yukarı çıktı. Kırıyoruz kırıyoruz boş, kırıyoruz kırıyoruz boş. Yukarı çıkan.
Taşlar öyle bir ısınmış ki bu arada. Dizimi bir koydum, dizim öyle bir kavruldu ki. Bildiğin sobaya değdirmişim gibi oldu bacağımı. Öyle şeyler öyle fark etmek çok güzel oluyor ama çocukken falan.
Ondan sonra meğersem öyleymiş. Yani hani içi boş olan yukarı çıkıyormuş.
Hmm. Ben de bilmiyordum ki önceden.
Şey geldi aklıma. İlk ben buraya geldiğimde mesela bunları kimseye vermeyelim arama.
Bak bak bunun içi çok güzelmiş.
Benim
Bencillik yapma.
Yok yok yok. Kimseye vermeyelim.
Sıcakta zor geldi değil mi?
Zor gelmesinden bırak seviyorum zaten.
<laughs> İçinin hepsi boş çıksın da gör.
Sen bencillik yaptığın için öyle oldu Aleyna. <laughs>
Ağacın tepesinde de var bayağı da.
Neyle düşürdün ya?
İşte düştükçe toplanacak.
Silah.
İstiyorsan sıkayım iki tane tüfek.
<laughs> Bir şey sıkalım. Havalı tüfek.
Havalı tüfek düşürmez ki onu.
Ya Alima öyle söylüyor.
Hayır işte. Normal tüfek <laughs> alalım. Şavrettinle falan atalım işte dokuzlu mermi.
Şöyle ağacın tepesinde var daha da. Çıksam çıkarım ben de.
Ağaca mı?
Ehe.
İnmeye?
İnmeye korkarım. <laughs>
Çıkmaya ben de çıkarım.
İstiyorsan çıkayım.
Çıkma çıkma. İncir bitsin ondan sonra bakarız.
<laughs> Derdi şey değil. Hani bana bir şey olursa muhabbeti değil de incir bitsin. <laughs> Kendi, hepsi üstümüze gelecek işi yüklerin. <laughs>
Her şey ama her şey bak. Sadece bir şey değil ki.
Hadi gidelim. Kavrulduk zaten yeterince. Şöyle topladık.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Şöyle göstereyim. Künerimiz orada. Bir tane de vantilatörü açtık artık. Hava çok sıcak. Saat iki buçuk mu üç mü ne? İki buçukmuş öyle. Ben şimdi burada video hazırlıyorum. Aleyna da orada telefonla video hazırlıyor. Benim kestiğim kavunları hıpır hıpır yiyor ama. Şöyle bahçeden kavunla karpuz getirdik. Onları falan kestik. Şimdi onları yiyeceğiz. Bir yandan şu videoları ayarlayalım. Yoksa işler yetişmiyor. Birkaç güne bizim buranın bahçenin işleri de yoğunlaşacak. O yüzden başlıyoruz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi e, Feridun geldi. Birlikte şimdi ot biçmeye gideceğiz. Şöyle göstereyim. Bu yüzden biraz te- teçhizatlandık. Teçhizatlandık. Ee, şimdi ot biçelim. Biçeceğimiz yerde şey için biçilecek. Bir sorun çıkmazsa salep e, denemek için bir yer ayarlayacağız. Bu eski soğan yatağı. Arkadaşım geldiğinde soğanları şey yapmıştık. Belki hatırlı görmüşsünüzdür. Ee, soğanları toplamıştık. Oradan bir bakacağız. Şimdi bir sorun çıkmazsa oraya yatak hazırlayacağız. Yataktan önce de yapmamız gereken şey otları biçmek. Otları biçtikten sonra da yer sürülecek. Ondan sonra arıklar hazırlanacak. Yerden yükseltilecek. Ondan sonra da dikime geleceğiz. Ee, bu şekilde. Şimdi birisiyle anlaşmak üzereyiz. Anlaşırsak oradan satın alacağız salepleri. Ama işlerin yoğunluğuna denk geldi tam. Çünkü e, Ağustos'un yirmi beşine kadar filan dikiliyormuş. Normalde Kasım filan de farklı sisteme geçmişler. Ağustos'un yirmi beşine filan kadar dikiliyormuş. Allah, kafamı taktırdım. <laughs> O şekilde. Şimdi şuradaki karşıdaki alanı, otlarını biçeceğiz. Tut bakalım dayıcım. Kavunu gördün mü?
Hı?
Bak karşıda kavunu gördün.
Büyümüş.
Hmm.
Sarı saramamış.
Aynen. Daha sararmamış. Şimdi dikkat et bakalım.
Bunu bu şekilde buradan taktırıyoruz. Bu belimden güç alıyor. Ben de buradan kullanmış oluyorum. Dayıcım benden uzak dur, tamam mı? Uzaktan çekeceksen çek. Sonrasında ağacın gölgesinde otur. Evet arkadaşlar, şimdi burayı Feridun'la birlikte böyle tamamen şey yaptık. Parçaladık. Ee, şimdi burada büyük odunlar var. Aman. <laughs> Büyük otlar var. Şöyle göstereyim. Sapları bildiğiniz odun gibi. Biraz kalın bunlar. Bunları filan e, elinde Feridun'un şey var. Asma makası var. Asma makasıyla birlikte keseceğiz. Şimdi onları da hallettikten sonra burası şu an için tamam olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kalan otları da şöyle kestik. Şuralarda göstereyim. Şunun gibi. İki tanesini ortada bırakmışız. Onu sonra fark ettim de. Şöyle şuraları falan kestik tamamen. Hepsi yerde duruyor. Ee, bu şekilde. Şu an için bu şekilde. Bir sorun çıkmazsa burayı bir ıslayacağız. Ondan sonra burayı süreceğiz motorla. Sonra bir de çapa makinesiyle tamamen parçalayacağız toprağı. Ondan sonra hepsini arık yapacağız. Buraya yatay bir şekilde arıklar yapacağız. Burası inşallah güzel bir bahçe olacak. Salep bahçesi. Evet, şimdi Feridun'la birlikte şeye geldik. Dayıcım çok kaldırmama bak. Ee, yumurta toplamaya geldik. Ben sabahtan bir posta toplamıştım. Şimdi Feridun'la birlikte de biraz toplayacağız. Ee, bugünlerde işte hayvanlarda antibiyotik olduğu için e, insan tüketimi için vermiyoruz. Yani satışını veya kendimiz yeme işlemini yapmıyoruz. Yani yemiyoruz. Ee, onun yerine hani haşlıyoruz. Hayvanlara veriyoruz. Tavuklara veriyoruz. Civcivlere veriyoruz. O şekilde bakıyoruz. Var mı orada? İki tane daha varmış burada.
İki tane.
Koy bakalım.
Buraya yeni mi oldu?
Kazlar burada. Evet, yeni oldu. Haberin yok mu senin?
Ha, ilk defa gördüm.
Bak burası böyle oldu. Bak.
Gördüm. Girelim mi?
Orada gireceğimiz bir şey yok ama.
Bir şey yapma.
Bir yem atacağız sanırım. Başka bir işimiz yok orada.
Burada bıldırcınlar da var.
Evet. Bıldırcınlara gidiyoruz şimdi. Quick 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 quick.
Merhaba.
Bak hemen şurada bir yumurta gördüm ben. Heh. Tut onu hemen.
Hoppa. Nerede yumurtamız? Bir tane topladım.
<laughs> Sabahtan ben de on on iki tane topladım, haberin var mı?
on iki tane.
Evet.
Yumurtamızı ezmeyin lan.
Lan ne?
Evet.
Nereden alakası bu? Bak bastığın yere dikkat et.
Hmm.
Bak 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 üstüne basacaksın şimdi. Üstüne basacaksın şimdi. <laughs> Gördün mü? Hadi bakalım. İlerle.
Hep önüme bakıyor. Küçücük.
İlerle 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 ilerle.
Ha bir tane şurada koydum.
Oo, bence orada daha fazla var bir taneden ama.
Bir tane daha. Oo, bir posta var orada.
Bakayım. Oo, bayağı yapmışlar ya.
İçine ben girebiliyorum.
Bak bak. Şurada da var.
Nerede?
Beş tane falan gördüm ben orada.
Ben de gördüm.
Başını vurma ama bak dikkat et, çivi var bazılarında.
Biliyorum. Bak burada var. Hop, dur. Kova nerede kova?
Kova mı? Ver ben kovaya koyayım.
Bir, birazcık daha var.
Ben diyorum sana sen gel buraya diye. Sen gelmiyorsun. Gel sen ne güzel. Birlikte adı neydi? Sen bunların içine gelsin rahat rahat toplarsın.
Yumurta.
Ben nasıl toplayacağım onları?
Sen eğiliyorsun değil mi?
Ben giremiyorum içine. Sen niye tiftiklersin buraya beni? Sen niye beni tiftiklersin? Gelmiş, gelmiş beni tiftikler.
Aa, kabuk
Çok tatlılar. <laughs> Ver bakalım. Elime ver, elime ver direkt ya. Kaç oldu? on, on bir oldu.
Seninki mi geçti?
Daha öyle olacak gibi duruyor baksana.
Bayağı var daha. Al.
Ver bakalım.
Bir tane daha.
bir, on dört oldu. Benimkisini geçti.
Daha var.
Tam benimkisini geçti ama sonuç olarak.
Ee, sen on iki tane topladım.
Bak başını vurma sakın.
Biliyorum.
Söylüyorum bir daha.
Ben buraya giremem, girebilirim. Ah, yerden ah.
<laughs> on sekiz oldu.
on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Güzel. Bayağı olmuş.
Seninki dört kat geçti.
dört mü? on ikinin dört katı <laughs> kırk sekiz yapmıyor muydu?
Kaç? Bekle daha bakacağız.
Şöyle yirmi bir oldu.
Şuralara bakalım.
Senin matematikte küçük bir sıkıntı var gibi geldi bana. Var mı?
Yok. Benim matematiğim en güzeldi. O kadar. Bak. Bak ben de bir tane topladım. Bak beyaz. Hoppa.
<laughs> Çok güzeller.
İki. Başka.
Tam genç ya. Şunun güzelliğine bir bak.
Bu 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 bu. Bu da genç.
Evet, çok güzeller.
Bak. Üşenme.
Hadi. Bunları böyle böyle sevmek lazım. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. <laughs>
Ah.
Hadi bakalım.
Yem kafesinin üstüne bak. Kaç olmuş? Bayağı oldu.
Bakalım burada var mı?
Bu.
Aa bak tene, tentenin altında da varmış yumurta.
Ha?
Tenekenin altında da yumurta varmış.
Evet, hangisi?
Göreceksin bak birazdan.
Aa gördüm iki tane hem de.
Aynen. Şurada bak iki tane var.
İki tane. Bakalım bakalım bakalım.
Bunların yumurtası yok.
Sen sırtını bizde.
Guys, siz yumurtayı bıraktınız mı? Doğruyu söyleyin. Var mı bunda? Bunlar da yatmış.
Yapıyor mudu?
Dün yapmışlardı bunlar. O yüzden bugün yapmamışlardır.
Ya da buraya yapmışlardı.
Bak.
Yapmamış.
Evet, bu kadarmış. İki tane daha yumurtamız var.
Yem atmayacağız mı?
Başka yok. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı, yumurtalarımızı falan baktık. Şimdi sergiye doğru gidiyoruz. Bizimkiler sergideydi. Onların yanına doğru gidiyoruz.
Bak bunlar sıpaslar.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Orası tarım.
Ben geçerim. <laughs> Hep Alena çekmeyecek videoyu. Bu sefer de ben çekerim.
Ya çocuğum bizi çekme.
<laughs>
Değil mi Huriye abla? Bizi çekme çocuğum. Ya eşek.
<laughs>
Asıl ihtiyarları çek.
Bak ben hiç öyle demek aklıma gelmiyorum bak.
Onlar konuşacaklar.
Vallahi en çok anılarını anlatacak şey oluyor da.
Aynen.
<laughs>
Ama sen bak güzel konuşuyorsun.
Allah teyze ya.
Maşallah dilin tatlı senin.
Anne babamdan nasıl tanıştınız anladın?
<laughs>
Şöyle izlenmiş şeyleri görsün.
Evet arkadaşlar, şimdilik işimiz bitti bugünlük. Şu an karanlık ama açıldı. <laughs> Evet, şu an için işimiz bitti. Bugünlük bu kadardı.
Tam da ışık zamana denk geldik.
Aynen, tam zamanına denk geldi. Tam zamanında ışığı açtın. Bunu yukarı çekelim sadece.
Benim boyum yetişmiyor.
Şöyle yukarıdan bir yere çektik mi tamam olur. Ya da uğraşmadan şey olur.
Daha hala bunları yapamadık.
Aynen.
İnşallah bir sonraki videoda yemiş olacağız.
Künerle uğraşamadık daha. Bakalım. Uy, çok yorulduk ama bugün. Daha bilgisayar şeyi bile burada. Hava da çok sıcak.
Daha bulaşıklar yıkanacak, yemek yapılacak.
Hava da çok sıcak. Yemek yok, yemek yok. Bugün yemek yok.
Niye ben patates soydum? Biber pişireceğiz.
O zaman, o zaman, o zaman yemek yap.
Kızartma! Patatesleri soydum zaten.
Tamam, doğramamışsın, koymamışsın. Yap işte.
Ama soydum.
İşin önemli olan kısmı pişirmek.
Ama topladım.
Olmaz.
Biber topladım. Domates topladım.
Balık var dünden kalma. Onu yiyeceğiz.
Balık yemem.
Ben yiyeceğim. <laughs>
Yemem.
O zaman onu kendime göre yapacağım.
Öyle işte. Niye canım?
Yemem dedim.
Niye? Patates ben de yiyeceğim.
Biber.
Tamam biber değil.
Patlıcan.
Patlıcan belki. Bir, bir tane de kabağımız var.
Patlıcan yok zaten.
Kabak da şey yapalım.
Kabak mı istiyorsun?
En son kabak tarator yapmıştım. Ondan kalan bir tane kabağım var.
Kabak.
Onu da yapalım. Tamam. Ama ben balık yiyeceğim.
Yapmayabilirim ama.
Öyle.
Oğlum karar ver kendine.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Yapamadım bu arada.
<laughs> Şöyle.
Çünkü bu elim burada.
<laughs>
Ne yapacağımı da bilemedim. <laughs>
Ay.